Bugün sizlerden verecekler vardı mıdır? Tavşan. Bir bol süt. Aa, bitti. Yumurta yiyecekler vardı mı? Hemen kuş yiyecek. Aa, kuş. Aa, yiyecekti. Piyano oynayacak. Ah, yiyecekti. Aa, hadi gidin. Hadi git. Kuş. Altında kuş. Ona dakikamız. Bakalım işaretleyelim. Kuş olan yiyecekler vardı. Kapat. Hepimiz aldım. Al bakalım. İyi. İyi, hadi bakalım. Aa, meyve suyu getirdim. Aa, bakalım, teşekkür ederim. Baykuş yeri. Civcivleri. Üstünde civciv olan gözleri işaretleyelim. Hemen bakalım. Hemen yangın söylüyor. Civciv oynayacak. Altında hemen ağaç koala işaretleyelim. Hemen bakalım. Üstünde çocukları ağaç gözlük işaretleyelim. Etrafında havuzun oradan da etrafındadır. Etrafında koyunların etrafındadır. Etrafındadır. Tuvaleti etrafındadır. Yapacak. Hayvanı çocuğumuza etrafındadır. Üstünde. Hemen bakalım. Bakalım.